Ne yapıyorsun? Pengueni koyacak yer mi arıyorsun?
Aha.
Hmm, tavşanın yanında mı?
Babuş kuşunun da kaba. Bulamadım bunu sana.
Şurası sanki.
Bu, bunun iş.
Eşini bulmuyoruz. Önce onları buraya yerleştiriyoruz. Sonra eşini bulacağız, değil mi?
Hı hı.
Tamam, önce koyalım.
Bunu şeker olmuş mu bakacağım.
Evet, önce buraya, sonra onları buraya koyacağız.
Uşak bu önde uşak.
Sonra kontrol edeceğiz. Uçak.
Şimdi kapı. Şimdi kiraz.
Kiraz.
Şimdi
Baykuş.
ka.
Kitap. Nerede kitap?
Bu da
Orada. Şimdi çocuklar.
çocuk.
Çocuklar.
Çocuk. Bana öyle dedi. Çocuk.
Çocuk.
Öyle dedi.
Tamam.
Papa.
Baykuş nerede baykuş?
Bu da babuş kız.
Baykuş kız mı o?
Aha.
Tamam.
Muz.
Muz.
Bisiklet.
Bisiklet.
Çiğ.
Tren.
Bir ayak.
Ayak.
Ayak. Ev.
Ee, şimdi hayır, daha bitmedi.
Şimdi.
Bu tarafa koyacağız. Ondan sonra kontrol edeceğiz.
Tamam. Bunun için nerede?
Bisikletin altından ne çıktı?
Ee, Uşak. Bu nasıl?
Mısır nerede?
Bu nasıl?
Evet, koy bakalım hemen üstüne. Arabanın altından ne çıktı?
Ee, b, e, patlıcan. Bu nasıl burada?
Patlıcan. Evet.
<laughs> Ee, ben.
Tamam, şimdi sırada ne var?
Patlıcan. Bu.
Ispanak galiba.
Bu.
Evet.
<laughs>
Gel gel.
Evet dedim.
Tamam, hadi. Hızlı. Tavşanın altından ne çıkacak?
E,
Bezelye.
bezelye. Bu ne hangisi?
Evet.
Bezelye. Ben bezelye severim.
Sever misin bezelye?
Aha.
Dünyamız da Nina
Yeni abla yapmıştı.
Bu, bu yapma, bu yapmıştı dün Nina
Evet, hadi koyalım bezelyeyi.
Nerede bezelye bu da?
Neredeydi bezelye? Tamam, iyi. Kaplumbağanın altından ne çıktı?
Bu neyse?
Pırasa. Pırasa, evet, hemen koyalım pırasayı.
Pırasa. Kadın pırasa.
Şimdi kirazın altından ne çıktı? Sab-
Ee, buna ee, şimdi annesinden şöyle çıktı.
O ne? Salatalık çıktı. Hemen koymalıyız onu üstüne. Bakalım bakalım bakalım. Hangisini alalım?
Bu musa
Muzun altından... Aa, o ne?
bilmem.
Turp.
Çöp.
Turp nerede?
Ee, tup. Tup. Bu da tup.
Aferin sana.
P K. P K. Güzel yapacağım.
Hadi sıradaki.
Pum pum pum. Yaptım anne yapım.
Tamam, kötülere pum yapıp mı geldin?
Güzel. Aha.
Tamam.
Şey.
Aa, çileğin altından ne çıktı?
Bilmem.
Bal kabağı.
Bal kabı.
Nerede bal kabağı?
Bu da bal kabı.
Evet. Karpuzun altından ne çıktı?
Ee, biber.
Biber.
Aha. Bu da biber.
Bravo sana.
Dede. Kitapın altından ne çıktı?
Ne çıktı?
Bilmem.
Bak bakalım.
Hmm, anne. A'daki.
O ne? Sen söyle bak, yan tarafta hangisi o?
Hmm, bilmem.
Bence bulabilirsin.
Piyam piyam. Yine yaptım güzel yapıyorum.
Tamam. Evet, kitabın altından ne çıkmıştı?
Bilmem.
Domates mi?
Domates çıkmadı. Domates ses çıktı.
Hadi bakalım, koyalım domatese.
Yapana. Şundan. Pi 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 pi.
Baykuşun altından ne çıktı?
Ee, bilmem.
Karnabahar.
Karnabahar.
Evet.
Eseri herkesi.
Hı hı. Sıradaki gelsin.
Eseri.
Trenin altından ne çıktı?
Ee, buna sarımsak.
Sarımsak.
Sarımsak. Sen ben ben şimdi ben sarımsak isterim. Seveyim.
Hadi bakalım, koy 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 koy. Daha uçağın altındakine bakacağız seninle.
Nerede bunu? Bize?
Nerede?
Adam.
Uçağın altında ne var? Biliyorsun.
Avuç! Avuç, avuç.
Havuç.
Avuç söyleyeyim bir daha.
Havuç, havuç, havuç.
Pa pa pa. Pa. Ayaklarını altından bunun aynısı çıktı.
O ne?
Bilmiyorum.
Soğan.
Fulan.
Soğan.
Suyan. Evin altından ne çıktı bana gösterin.
Biber.
Tamam. Kayalım adama. Bak. Altından ne çıktı?
O ne? Sen çok seviyorsun onu.
Hı hı.
O ne?
Buraya.
Brokoli çok seviyorsun sen, değil mi? Şimdi kapatalım.
Şimdi şimdi bunu
O tarafı değil. Heh. Evet, onu kapat.
şimdi
Döndürelim.
say say say
Dur. Şöyle yapalım bakalım. Aynısı olmuş mu?
say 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 vavi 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 mama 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 komşu komşu mama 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 komşu komşu mama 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 mama
Aferin sana, doğru olmuş. Oldu galiba. Bu şeklin aynısını yaptın mı? Cemal. Bu şeklin aynısı olmuş mu?
Almış.
Aferin sana. Bitti.
Şimdi ne yapayım?